Arkadaşlar bir tane çocuk var. Sürekli bizi takip ediyor ama şu an cama çıkmamış. Cama çıkmadı şu an arkadaşlar. Çıktığı zaman ben size... Çıktı çıktı.
Ben içeri gir daha çıkmıyorsun. İçeri gir çıkmıyorsun diyorum. Zırt pırt kapıyı çalıp durma ya.
Lavin Lavin. Arkadaşlar bakın. Bakın çocuk gördünüz mü? Bakın yakınlaştırdım oraya. Bakın şimdi çıkacak o çocuk yine. Yine o çocuk çıkacak arkadaşlar, değil mi Lavin? Lavin de burada bakın. Burada Lavin de. Bakarsa diye hemen çekelim şöyle. Şimdi kız. Hani kız? Hani ya? Ben göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur. Neyse ben o çıktığı zaman kaydı başlatacağım. Tamam mı? Şu anda çocuk şu üst kattan bakıyor arkadaşlar ama şuradan bakıyor ama şu an değil.
Uçak var bak.
Ay görmedi. Dur. Arkadaşlar yakınlaştı. Bakın gördünüz mü? O çocuk şu an bizi arıyor. Gördünüz mü? Şşt. Kayıttayız kayıtta. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takip altındayız.